Evet, geçen hafta sizlere seslenmiştik. Edebiyat blogları neredesiniz demiştik. Cevap gecikmedi efendim. Sizler e, maillerinizle bana ulaştınız. Ben de ilk gelen mailden elbette ki başlıyorum e, edebiyat bloglarını tanıtmaya. Bu haftaki edebiyat blogumuz w w w nokta aklimizda kalanlar nokta com. E, siteden sevgili Metin Uğurlu benimle iletişime geçti. Kendisine teşekkür ediyorum. E, kendileri on kitapkolik efendim. Okudukları kitaplar hakkında aklında kalanları yazıyorlar. İki kitap kurdu yan yana geldiğinde okudukları kitaplar hakkında nasıl konuşuyor, onları nasıl anlatıyorsa onlar da bloglarında bunları yazıyorlar. Ben de çok çok güzel yapıyorlar. Siteyi de inceledim zaten. Çok hoşuma gitti. Özellikle türlere göre kitapları ayırmaları e, anlaşılmayı kolaylaştırmış. E, şu an beş aylık kitap blogları ve altmış dokuz kitaba yer vermişler. E, yaklaşık yedi binin üzerinde de ziyaretçileri olmuş ki bence büyük başarı. E, yalnız kitap eleştirisi yapmadıklarını özellikle belirtiyorlar. Zaten kitap eleştirisi yapmak biliyorsunuz çok zor bir iş aslında. Çünkü bana sorarsanız bir kitabı eleştirebilmek için o türde en az yirmi eser okumuş olmak ve o türün en iyi üç yazarını çok iyi biliyor olmak lazım ki o kitabı eleştirebilin. E, onlar da zaten bunun farkındalar ve hayatlarına değer katan kitapların e, biz onlarda bıraktığı izleri paylaşıyorlar. E, olumlu olumsuz yanlarını bazen ele alıyorlar, duygularını anlatıyorlar ama bunu sıradan bir okuyucu yaptıklarının altını özellikle çiziyorlar. Sadece okudukları hakkında e, konuşmayı seven insanlar olduklarının da e, altını çiziyorlar ve sizlerden onlara katılmanızı da rica ediyorlar. Lütfen siteye girin, inceleyin ve eğer siz de kitaplarla ilgili yorumlarınızı paylaşmak istiyorsanız kendileriyle paylaşın. E, sitelerinde muhakkak size de yer açacaklardır. Bu hafta aklımızda kalanlar diyoruz efendim.